Salam igitler. Al Analitik kanalina hoş geldiniz. Uzak şehri keşfi ilkinci gezek nirede peda boldy? Ge galdiri vikmejiklikler. Tehli vikmejiklikler videosimizda. Video bilen dovam etmezden ozal kanalimize azilmagi we videony palaşmagi atdan çykarma. Köp sak bolu. Sinem Ünsal 1993, NLE 21, Ninyunda İzmir'i Foça etrabinda dünindi. Azeriali Kakani 2. GYZY ve Çerksiali Ene. Başlangıç ve orta bilimini İzmir'de ve Anadolu Manisa Cumhuriyet Orta Mektebi'nde kutardy. Eskişehir'deki Osman Gazi Üniversitesi'ni değiştirme Edebiyatı bölümünü tamamladı. 2017, Nil'den biri aktör ve teater bilen giziklanar. 2017, Nil'da Fopa Alima Berlen, Çoban Ildildigi teleserialinde Güneş. 2017, Ni ve 2018, Ni yıllar aralığında Kanal D'de Efire Berlen, Şakar Beyaz Aşk, Gara ve Akrektki Sögi teleserialinde Gülsüm Aslan Onadi. 2005, Ni yıldan biri. Aktrisa. Ses azgılarından başkajda filmlere, teleseriallara ve oyunlara gatnaşar. 2006, NJ Ilda, Dövülen Ganatlar, teleserialinde ÇEKŞ etti. Mundan başkajda, 2014, Nilda Silani Yeni A albomindan. Vaziyetler, Vaziyetler, Adimi için Adimsaz videosunda peda boldy. 2015, Nilda 2021, Nilda ATB'de Efire Berlen, Eska Dünyaya Hükümdar Olmaz. Seriyasında Ilas Çakırbeli rol aldı. Aslında Erzincan'dan bolan. Ovadan aktrisa ilkinci gezek, Tatar Ramazan seriyasında peda boldy. O. Adini kalbime ızıdım, adimi üregime azdım, Çoban İldildizi. Çoban İldildizi ve 2017, Nilda, Kadin, Al, Bizim Hikaye Hekamiz, 2018, Nilda. Zemheri, Seni Sörin seriallarında ÇEKŞ etti. 2021, Nilda Ale, İlk ve Son. 2021, Nilda, Velk ve Son, Birinci ve Ogul. Kino aktrisası hökmünde ilkinci tejribesi. 2017, Nilda Ankara Film Festivalinde İgovi Sesenarya ve Ioat Goldan aktrisa baraklaryna eýe bolan Marti filminde üze ÇEKD'ye. 2018, Nilda, Şol Gije Bir Zat, ATL Giska filmde baş keşfi vanlandırdı.
Ilsoky telejideniyede ÇYKŞ eden 9 Oğuz 2023 seriyasynda. Alper Çanka 1990, NJYLY 7, Ni Martin'de Tekirdağ'da doğuldu. Ankara'da okandan so. 2017, Nil'de Bilkent Üniversitetini Theater bölümünü tamamladı. Çanka aktörçülük kariyerasine teatrda başladı ve sahnada hem 2017, Nil'de esaslandıran Sahne 367 Theater Kompanyasını direktörü hökmünde de ÇYKŞ etti. Vatanım Sensin, film ve telealim taslamalary bilen tapawutlanyp başlan aş aktrisa. Tiz wagtdan bu pudakda özüni tanatdy. 2025, Nilde 35 yaşyndady. Bilimi we sungat karerasy sepli. Aş wagtynda köp senli esasy eserde ÇYKŞ etmegi başardy. We Türkini dören aktrisalaryny biri hasaplanar. Gonca Cilasuni Haki ADY Konca Cilasun. Ol 1966, NJYLY 1, Ni Anvarynda Stambulda doguldy. Ankara Üniversitetini Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültetini aktörlük bölümünü gutaran. Gonca Cilasun aktörçülük karerasına 2010, NJYL'de Arka Sıradakiler, YZK'ye Hatar, teleserialinde başladı. Şondan biri. Köp senli filmde ve teleserialda ÇYKŞ etti. Aratinam. Gülizar teleserial.